Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben gayet iyiyim arkadaşlar. Bugün e, artık kendi sobamız olduğu için hani tavamızı falan artık sobamızda yapıyoruz. Bu tepsi sobadan çok az şöyle santim olarak şey fırına sığarken şöyle hafif bir tarafı şöyle hafif eğik kalıyor. Kek yaparken falan e, olmuyor da poğaça yaparken veyahut da e, yemek yaparken sorun olmuyor. Hani şöyle hafif eğik kalmaktan bir şey olmuyor. Kek yaparken ama bir tarafa toplanıyor, olmuyor o zaman. Onun için bugün bunda yapacağım şeyi. üç diş sarımsağım var. Bu sefer domates yok. Domates koymayacağım. Zaten domatesini de fazla şey yapmıyorlar. Bizim evde en çok patatesiyle soğanı yeniliyor. Şöyle soğanlarını koyuyorum güzelce içine. Rümeysa az soymuş soğanını. Şöyle patateslerini de bu şekilde doğramış. Ben dedim kızım dörde böl dedim. Dörde bölmedim anne, böyle yaptım dedi. Hani dörde bölersem biraz geç pişer diye böyle doğramış. Şöyle kenarının kabuğunu da bazı yerlerini tam soymamış galiba. Şöyle. Patatesini, soğanını koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle et var. Yani tavuk et dediğim de şöyle parça parça. beş tane adam başı birer tane düşüyor zaten. Ben fazla sevmiyorum. Çocuklar da inanın tavuğunu hiç yemezler. Tam tersi şey yiyorlar. Ne anladı? Patatesini yiyorlar. Patatesini seviyorlar. Şöyle biraz yaprak biberi atıyorum ben acılı sevdiğim için. Onlar da alışsın diye biraz acılı yapıyorum. Karabiber kokusunu alsın diye. Kuzine sobada da gerçekten e, belki ben önceden şey yaptı, e, çekiniyordum hani pişmez diye. Ama kuzine sobada güzel oluyor. Geçen sene bir denedim. Rahatsızdım yine, çocuklar o zaman okula gidiyorlardı. Grip olmuştum. O zaman kanal falan yoktu daha. İğne Oyası kanalı vardı da bu vlog kanalı yoktu. Orada öyle malzemelerini götürdüm, içeride doğradım. Hani bir de grip olunca insanı bir üşütme tutuyor ya. Bizim evde soğuk olduğu için orada soba yanıyordu. Mustafa akşamdan talaşı basıyordu. Ben sabah kalkınca yakıyordum. Evde, evde tek başımaydım.
Onun için talaşı içine koyuyordu çocuklar giderken hasta oldum mu. Normalde zaten onlar okula gittiğinde hani ben onlarla beraber kalkıyordum sabah yedide. Kalkıyorduk. Onlar giyinip gidiyorlardı. Onlar gittiler mi ben de evimin işini yapıyordum. Ondan sonra en sona sobayı yakıyordum ki hani hemen geçmesin diye. Şimdi biraz domates salçasına ağırlık verdim. Domates salçası, biber salçası şöyle koyuyorum. Bir ablamız da ezan istemiş. Sevim Türk ablam ezan istemiş. Ezan isteyen arkadaşlarımız, Türkiye'dekiler zaten genelde duy duyuyorlar da yurt dışında olanlar fazla şey yapmıyor. Ezan isteyen arkadaşlar yoruma yazın. Ağırlık olursa e, çarşıya gittiğimde inşallah bir gün kısmet olup da gidersem tabii ki ezan sesi çekip çarşıyla böyle beraber sizlere dinletmek istiyorum. Şöyle biraz salça, şey tuz pardon. Salçaya kafam takıldı. Eşimin arkadaşı geldi. Onlar dışarıda oturuyorlar. Bir iş varmış. Onu söylemeye geldi. Ama işte bahane herhalde, bir tane kablosu varmış. Bozulmuş, onu getirdi. Onu göstermek için. Yapan mı yapmam mı diye. Şöyle güzelce harmanlıyorum bunu. Elimle iyice karıştırıyorum. Soğanı, sarımsağı. Ben her yemeğe sarımsak koyuyorum arkadaşlar. Sarımsak çünkü lezzet veriyor. Aroma veriyor. Her yemeğe koyarım. Hele bamya'da falan ben çok seviyorum. Patlıcan tavasında, e, kabakta, her şeyde ben yakıştırıyorum. Bilmiyorum sizler nasıl yapıyorsunuz da.
Al abi anne.
Tam şuraya koy oğlum.
Selamünaleyküm.
Şuraya koy.
Oy.
Ne dedi, bir şey dedi mi?
Yo, selam söyledi.
Aleykümselam. Bizim komşu var, Meyrem abla.
Oradan anne palet var ya şey.
He.
E, ne onun adı?
Az bana bir su ver hele, bir kapla.
Palet yapmışlar. İşte fabrikadan palet toplamışlar.
Hı.
Ben de şey yaptım.
Getir.
E, ne onun adı?
Şuradan içine dök biraz.
Bir tane ver dedim. Sağ ol dedi. Sağ ol dedim. Verdim.
Verdi mi?
Hı.
He.
Yeter mi?
He yeter. Bizim komşu var arkadaşlar, Meyrem abla. Sizden iyi olmasın, kendisi çok şey, rahatsız kendisi biraz. Dedi bizim oğlanlar dedi şey getirdi dedi. Kasayla mandalina getirdi dedi. Biraz dedi çocuklara vereyim de dedi yesinler dedi. Abdullah oraya gitmişti, onu almaya gitmişti. Abdullah'a gönder vereyim dedi. Abdullah oraya gittiydi, onun lafını veriyor. Bir de palet istemiş bu. Bizim çocuklarda bir kuş sevdası tuttu. Onun için oraya gittiydi, oradan geldi. Bir poşet vermiş sağ olsun.
Meryem abla da rahatsız. Allah yardım etsin, kendisi de biraz hasta. Bir de yatalak annesi var. Annesine de bakıyor ayrıyeten. Şöyle soğanları ayrı ayrı yerlere koyayım ki az olduğu için her yere lezzet versin. Tavamız böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bunu götüreyim. Sobanın fırınına koyayım, yerleştireyim. Pişirelim. Biraz pilav pişireceğim yanına. Rümeysa cacık istiyor kaç günden beri. Cacık da yapacağım.
Ramazan.
Al oğlum ha oradan.
Hangisi?
Ha şu yukarıdaki.
En üstteki.
O değil, o leğen, o leğen. Baba dolabın üstünde.
Hadi.
He. Şimdi arkadaşlar bunu pişirmeye götüreyim. Hep beraber fırına koyalım. Arkadaşlar şimdi fırının içine koydum. Bu burada pişecek. Sobamız da yanıyor zaten. Şöyle göstereyim. Soba da yanıyor. Piştikten sonra pilav bölümünde tekrar görüşelim. Arkadaşlar tavamız içeride. Pişti, pişecek. Güzel koydum içine, fırının içine. Biraz dediğim gibi tepsi biraz zor sığıyor ama yine de başardık. Kenarını aslında kapatma yerine şey yapıyor, değiyor. Onda şey yaptım. Pişiyor şimdi orada. iki tane daha odun attım. Hani soba biraz harlı yansın diye. Tava ya sonuçta biraz geç pişer diye. Rümeysa da burada cacığın şeyini doğradı. Ee, salatalığını, sarımsağını doğradı. Yoğurdu da buraya hazırladım. Pilavımı da pişireyim. Bayağı kavruldu ama. Bir de şöyle bir şey var. Bu kavruluyor. Geri suyu koyunca bir beyaz bir renk alıyor. Geçen biri yazmıştı. Sumak koy pilavlara, yemeklere, he pilavlara diye söylemişti. Pilavda sumak hiç denemedim. Yumurtada bir arkadaşım söylemişti. Zehra yumurtaları, yumurta hani sabah kırıyoruz ya kahvaltıda. Ona güzel oluyor diye sumak attım. Tek beğenim de bir şey almadı ama yumurtada güzel oluyor diye söylüyorlar. Ben daha hiç denemedim, bilmiyorum. Sadece şey denedim. Yumurtada denedim. Bunun da kulpu yok. O şeyi var, zorluğu var. Yoksa güzel.
Bir yere gittik arkadaşlar. Baktım kadın şey yapıyor, ne onun adı? Ee, pilav yapmış. O sadece but var ya, butu avcarlamış. Fırına sürmüş, onlar kalabalık aile biraz. Ama yaptığı pilava baktım, kadın çok az yani, bize yetmez o pilav. Çünkü biz pilavı seviyoruz yani. Onlar herhalde ete ağırlık, yani tavuğa ağırlık verdikleri için herhalde o pilav öyle kaldı. Kadın getirdi tabaklara koydu ama hiç kimse yüzüne bile bakmadı pilavın, böyle pirinç pilavı. Arttı bir de üstelik azıcık pilav arttı. Ya pilav az zaten de olduğu gibi arttı, kimse yemedi. Ben anlamadım. Dedim herhalde bunlar tavuk fırına sürmüş ya kadın, bu seviyor herhalde, onun için dedim böyle şey oldu, arttı. Kettle'da da su kaynadı. Şöyle bu ince uzun şey pirinç. Bu biraz suyu seviyor. Aslında ben geçen sene el işi yaptım. El işimi, siparişimi gönderdim yani. Ondan sonra siparişi gönderdikten sonra parasını, ilk önce parasını aldım, sonra siparişi gönderdim. Ben öyle yapıyorum yani, ön ödemeli. Ee, kadını parayı gönderdikten sonrasında yolda geliyordum, bir tane şeye rastladım. Kamyon böyle. İçinde pirinç satıyor. Pirinç satınca dedim ki abi ne kadar kilosu, şu kadar. Dedim nasıl? Abla dedi al bir kilo götür. Eğer beğenmezsen dedi pirinci geri getir dedi, paranı al dedi, ben her zaman buradayım dedi. Pirinci getirdim, hemen denedim pilav nasıl diye. Param var ya çok şükür. Alacağım bir torba yani yirmi beş kiloluk. Anam gittim ki Mustafa'yı gönderdim ki adam yok yerinde gitmiş. Artık gel git gel git hep oraya bakıyor gelip giderken. Çarşıya gelip giderken hep oraya bakıyor.
Neyse kısmet oldu artık, sonrasında baktık geri adam gelmiş. Abi dedim valla ben bir torba alacağım dedim. Al abla dedi. Aldım bir torba yirmi beş kiloluk. Ta geçen ne zamana kadar işte. Bundan iki üç ay önce yedik. Sarmada dolma ama pirinç çok güzeldi. Tane tane oluyordu. Böyle pilavı olsun, sarması dolması olsun çok güzel oluyordu. Bazı yerlerden alıyorum ben, lapa lapa oluyor. Ne kadar ayarlasan da suyunu şey yapsan da lapa lapa oluyor. Onun için ben öyle şey yapmıyorum. Şunu da cacımı da yapayım şurada. Tuzunu atayım. Çömçemizi de alalım. Bir bakalım yoğurdu ne kadar olacak. Üstüne biraz su ekleyeceğim tabii, bu böyle kalmayacak. Çok koyu oldu mu ben sevmiyorum böyle. Üstüne suyunu da ekleyeyim, tuzunu atayım. Yoğurdu da suyu da yeterli geldi arkadaşlar. Karıştırdım şöyle. Bu yoğurdu da başka bir şeye kullanırız. Süt aldığım zaman maya olarak kullanırım. Böyle. Bunun yüzüne nane de ekeliyorum ben. Annem de hiç sevmez naneyi. Tam tersi. Cacık yaptın mı nane koyma der. Biraz ben dediğim gibi koyu sevmediğim için ben biraz sulu yaptım. Sulu daha güzel oluyor. Hem bizimkiler çok seviyorlar cacığı. Mesela yeşillik salatası, marul salatasını ben çok severim. Rümeysa'ya hamileydim ilk başlarda yazın. Nasıl böyle marul salatası canım istiyor. Tavuktan tiskindim. Tavuk yapmıştım o zaman. Ramazanlıktı, görümcemgili yemeğe çağırmıştım. Tavuktan tiskindim. Tam tersi marul salatasına düştüm böyle. Marul salatası habire. Nasıl canım istiyor böyle. Yazın, eskiden yazın fazla bulunmuyordu marullar. Şimdi yazlı kışlı artık var her çeşit marul. Kıvırcık, şu lahana gibi olan marullardan falan var. Şöyle arkadaşlar pilavımız da pişsin. Sofra bölümünde tekrar görüşelim inşallah. Arkadaşlar tavamız pişti. Ben böyle biraz da sobanın üstüne aldım sıcak kalsın diye, yanmasın fırının içinde diye. Fırında tavamız böyle güzel oldu. Şimdi yemeklerimizi katalım. Bunu nasıl alacak şimdi, bir de o var. Şöyle gazetelerin üstüne koyayım da şey olmasın.
Ay. Sıcak mı neci?
Öyle alamam.
Ha?
Öyle alamam.
Sıcak gibime geldi benim de. Alıverip hemen şeye koysam kağıdın üstüne. Başardım. Çok şükür. Cacıklarımız da kaçakta. Bu turşumuz. Bu da yeşillik. Ben soğan böyle şeyde severim. Tere olsun, roka olsun, yeşil soğan olsun. Sofrada bulundum severim. Bizim köyde de annemgil su teresi bizim köyde çok oluyor suluk yer olduğu için. Su teresi, yeşil soğan hiç sofradan eksik olmaz. Her akşam gelir. Gelin böyle bir çanak var şöyle. O çanağın içine doldurur getirir ne varsa yeşillik. Gitti mi? Daha burada mı?
Hı, gidecek.
Ne zaman?
Oğlum şunu kenarından kaldır da şunun tepsinin içine koy hele.
Neyin?
Koyamadım şeyin.
Sıcak mı?
Pilavın he sıcak da. Alıp tepsiye koymak kadar sıcak değil herhalde.
He he, yok sıcak değil.
Kazan al kazan. Sivitini şey yap.
İyi ki o kazak da var oğlum. El, <laughs> eldiven olarak veyahut da elbeze olarak. Bitti mi dolap?
He, kuşları koyduk içine.
Vay bir de koydunuz. Ay maşallah.
He, dene şey yaptık. Sedirin üstünde boşalttık. Hani şimdiden alsınlar yoksa şey yuvayı öğrenmezlerse yumurtlamazlar.
Ha daha bir de o yumurtlayıcı. Çoğaltacaksınız yani öyle öyle.
He, yumurtasını kırarsın işte.
Bu kuş hevesi nereden geldi?
Hiç sorma. Sonradan sonra mı bizim çocuklarda bir kuş hevesi oluştu.
Ay.
Hani işte yumurtaya para vermezsin.
He.
Çat çat kırarsın. <laughs>
Bıldırcın yumurtası olsa hadi neyse. Astım hasta, astım hastalığına, bronşit hastalığına iyi geliyor. Sana çok içirdim Mustafa. Sen küçükken bronşit olmuştun. Doktor dedi ki ne? İlaç verdi. İlacı veriyor. <coughs> Hiç fayda etmiyor. Ama böyle saati saatine veriyordum.
Böyle günü gününe saati saatine veriyordum ki ne o kadar hani doktor dedi yedi yaşına kadar dedi atlattı atlattı atlatmazsa dedi astıma çevirir dedi. Öyle deyince korktum.
Oh.
He.
Ya ben bir günde yirmi dört tane bıldırcın yumurtası mı yiyordum?
Yok. Ömer amcam Migros'ta çalışıyordu ya.
He.
Öyle her yerde bulunmuyordu bıldırcın yumurtası.
Şeyde var, A yüz birlerde var.
O zaman A yüz bir yoktu buralarda. BİM falan yoktu.
An bak ta sen küçükken diyor.
Herhalde memlekette yoktu A yüz birle BİM. Çünkü sen daha bebektin düşün. on, on yedi sene önce.
Düşün.
Onda sana patatesini bol koydum Mustafa al.
Bana da bol
Evet tamam.
Al.
koy anne.
Tamam. Ondan sonra sana her gün dediler bıldırcın yumurtası ver dediler. Bıldırcın yumurtası veriyordum her gün.
Köyde bir ara şey Ertuğrul amca var ya.
Hı.
Güzel miydi tadı?
Ne bileyim ben hatırlıyor musun? Güzel miydi tadı diyor ya. Ertuğrul amca var ya hani.
He.
O yakalamış.
Hı.
Onu da banyoya koymuşlar. Üstüne de şey koymuşlar. Sele var ya.
He.
Ondan. İlker böyle yapıyor baba. Seleyi kendine doğru çekiyor. Bıldırcını yakalamaya çalışıyor. Yakalayamıyor. Dedim çık lan dedim. Erdoğan altı, altına şöyle koydum yavaşça. Tuttum al dedim. Ama bıraksaydı uçar giderdi hemen. <coughs> Onlar bir de çok hızlı uçuyor ha.
Bilmiyorum da bizim köyde eskiden şey yapıyorlardı. Onlar e, şu şey var ya, saçma var ya.
He.
Ondan vuruyorlardı. Onda yemeğini yapıyorlardı. Çok lezzetliydi.
Uçmak, uçmak kesin çok güzel bir şeydir.
Hı.
Yapak. Sana bir tane kanat takak.
Ne diyor?
Uçmak çok kes, çok güzel bir şey kesin diyor.
<laughs>
Kanat takak abim.
He, sonra yere çakılayım.
İki adam
Hastanelik olayım.
Yok. Rüzgar olmadıktan sonra bir şey olmaz.
Valla tava çok güzel olmuş ha.
Anne yarın gidiyoruz değil mi?
Hatırlıyor musun Mustafa? Geçen sene yaptıydık burada gene.
Tamam mı?
He.
Ee, yine aynı bu sobada yaptık.
He.
O zaman öbür tarafı kurmamıştık.
Hı.
Hı? Sallama.
Anne yarın gideceğiz mi?
Bilmiyorum oğlum, hele bir yarın ola hayır ola bak bakayım. Hadi baban gidi çağır da şu oğlan gittiyse. Güzel pişmiş pata şeyi, patatesi falan güzel pişmiş.
Arkadaşlar hani yemekteyiz programında var ya, sofra düzenine şu kadar puan verdim diyorlar ya. <laughs> Ben de sizlerden sofra düzeni için puan bekliyorum. Nasıl oldu, nasıl olmadı diye. <laughs> Şaka şaka, neyse gene de yorumlara yazarsınız. Yemeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapıp yemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.